Pegasus Hava Yolları, uluslararası büyüme hedefleri doğrultusunda kritik bir adım attı. Şirket, Çekya merkezli ve dünyanın en eski havayolu markalarından Çek Hava Yolları ile iştiraki Smartwings'i satın almaya yönelik anlaşma imzaladı. Satın alımın toplam bedeli, her iki şirketin borçları da dahil olmak üzere yüz elli dört milyon avro olarak belirlendi. Sürecin, gerekli yasal onayların tamamlanmasının ardından resmiyet kazanması bekleniyor. bin dokuz yüz doksan yılında kurulan Pegasus Hava Yolları bugün, elli beş ülkede yüz elli sekiz destinasyona uçan, dünyanın en genç ve yakıt verimli filolarından birine sahip güçlü bir küresel oyuncu konumunda. Smartwings ise Çek Hava Yolları ve Smartwings markalarıyla Çekya'nın en büyük havayolu grubu olarak öne çıkıyor. Şirket, yirmi ülkede seksen destinasyona uzanan ağı ve turistik pazardaki güçlü konumuyla biliniyor.
Smartwings vám přeje veselé Vánoce.
Bu satın almayla Pegasus, iki havayolunun deneyim ve kaynaklarını birleştirerek yolcularına daha geniş bir uçuş ağı ve uygun fiyatlar sunmayı hedefliyor.
Çok mutluyuz, çok gururluyuz.
Pegasus Hava Yolları C E O'su Güliz Öztürk, "Büyüme yolculuğumuzda yeni bir sayfa açıyoruz. Amacımız sadece ölçek büyütmek değil, uçuş emniyeti, teknoloji ve misafir deneyimi odaklı, geleceğe hazır bir yapı kurmak," dedi. Çek Hava Yolları ve Smartwings'in kurucu ortağı Jiří Šimane ise, Pegasus'un bu yapı için ideal bir ortak olduğunu vurgulayarak, satın alımın yolculara daha fazla bağlantı ve seyahat seçeneği sunacağını ifade etti. Pegasus, bu hamleyle Avrupa'daki etkisini daha da güçlendirmeye hazırlanıyor.